Merhaba evlatlar. Şimdi bugünkü videoda artık matematik hayatınıza koskoca bir cümle bırakacağız. Geçmiş videolarda dedim ya, şu çıkarma işlemini keşke imkanım olsa da anlatmasam. Çünkü çıkarma işlemi diye bir şeyi hep toplamaya çevirerek kural olarak yapıyorduk. Ama bilgi olarak yanımızda durması gerektiğini söylemiştim. İşte o çıkarma işlemini bugün bitiriyoruz. Artık çıkarma işlemi diye bir şey kalmayacak. Bugünden itibaren öğrettiğim kural çerçevesinde bütün soruları çözme hakkınız var. Zaten benim yazdığım gibi yazmak zorundasınız. Bu yaptığım gibi yaparsanız ancak anlamlı kılarsınız. Çıkarmanın kuralı vesaire vesaire, toplamaydı, şuydu buydu. Biraz canımızı sıkan işler açıkçası. Biraz ezbere yaptığımız işler. Kural getirdiğimiz işler. Şimdi öncelikle iyi dinlemenizi istiyorum. Burada yazdıklarımı bir yere yazmanıza gerek yok. Sadece önemli bir yeri vurgulayacağım. Öncelikle şundan başlayalım arkadaşlar. Geçmiş derslerimde hep şunu vurguladım. Eğer hiçbir parantez yok ise demiştim. Hiçbir parantez yok ise sayıların solundaki işareti sayının işareti kabul edin demiştim. Yani burada bir artı 3, burada da eksi 5 sayısı var gibi kabul edin ve toplama kuralı uygulayın demiştim. Artı 3 ile eksi 5'in toplamının eksi 2 olduğunu artık benim evladım bilir. Ama bunu ne zaman söyledim? Hiçbir parantez yok ise sayıların solundaki işareti sayının işareti kabul et, toplama kuralı uygula. Eksi 7, eksi 3 artı 5 işlemi örneği. Hiçbir parantez yok. Eksi 7 sayısı, eksi 3 sayısı, artı 5 sayısı. 3 tane sayınız var. Toplama kuralı. Eksi 7 ile eksi 3'ü toplarsanız eksi 10. Eksi 10 ile de artı 5'i toplarsanız eksi 5 yapacaktır deriz. Bunu ne zaman deriz? Hiçbir parantez yok ise. Fakat sorularımızın hemen hemen hepsinde parantezle karşı karşıya geleceksiniz. Bu parantez denilen arkadaşın matematik hayatınızda çok önemli bir yer işgal ettiğini söylemiştim. Şimdi parantezli işler yapalım arkadaşlar. Eksi 3 eksi artı 5 işlemi nedir deseydim. Siz bana bunu öğretmenim çıkarma kuralı uygulayalım. Eksi 3 aynen kalır. Çıkarmayı toplama yaparım. Çıkan sayının da işaretini değiştiririm diyerek yapabilirdiniz. Artık bu kuralı öldürüyoruz arkadaşlar. Öldürüyoruz derken kafanızda bir yerde duracak, o kadar iş yaptık. Yarın bugün bir yerde karşınıza gelebilir. Bundan sonra, evet bakın bu cümlem parantezlerin ortadan kaldırılma cümlesini veriyorum. Israrla hani söyleyeceğim söyleyeceğim, ah keşke söylesem dediğim yere geliyorum arkadaşlar. Bundan sonra matematikte Yan yana iki işaret görüyorsanız, yan yana bir eksi bir artı eksi eksi artı artı ne işte, yan yana iki işaret görüyorsanız ki burada hangileri yan yana? Şu arkadaşlar yan yana değil mi? Eksi ile artı yan yana. Bundan sonra o parantezlerden kurtarmak için yan yana duran iki işaret çarpılacak arkadaşlar. Şunun bir hükmü yok. Şu parantezi kaldırıp atabilirsiniz. Eksi 3. Evet, yan yana duran iki işaret. Eksi ile artının çarpımı matematikte eksidir. Sayıyı yazdınız. Böylece parantezden de kurtardınız. İş döndü buraya. Sayıların solundaki işareti sayının işareti kabul edin ve toplama kuralı uygulayın demiştim arkadaşlar. Bu çıkarmaya göre bakın ne kadar kısa bir işlem. Eksi 3 kalacak. Çıkarmayı toplama yapacağım. İkincisinin işaretini değiştireceğim. Toplama kuralı uygulayacağım. Ben uzun sorularda tabii ki daha daha uzun sorularda bu işlem daha fazla zamanınızı alır. Ama bundan sonra yan yana duran iki işaretin matematikte çarpımını yapacağım. Örneğin eksi 8 eksi eksi 5 eksi artı 4 artı eksi 3 işlemiyle karşılaşalım. Şimdi bir sürü uzun iş yapmak yerine ne dedim? Yan yana duran iki işaretin çarpımı. Bu eksi 8 beni ilgilendirmiyor. Şu parantezin hiçbir hükmü yok. Ama dikkat ederseniz arkadaşlar burada yan yana duran iki işaret söz konusu. Eksi ile eksinin çarpımı artı 5. Evet bakın yan yana duran iki işaretin çarpımı eksi 4. Yan yana duran iki işaretin çarpımı eksi 3. Artı ile eksinin çarpımı. Sonra neye döndü? Hep dönüp dolaşacağınız yer sayıların solundaki işareti sayının işareti kabul et. Eksi 8, eksi 12, eksi 15, eksi 15 ile artı 5'i toplarsanız eksi 10 yapacaktır. Aksi halde çıkarmanın kuralıydı, şuydu buydu, toplamada da mı yapılır? Evet orada da yapılır. Yeter ki arkadaşlar yan yana duran iki işaretin çarpımını yap. Şimdi bu tabii ki ne zaman geçerli? Bizim şöyle bir sorumuz olsa arkadaşlar, eksi parantez içinde eksi 4 eksi 2 mesela. Bakın burada burası önemli, çok önemli. Hocam yan yana duran iki işaretin çarpımı mı? Bu şuradaki parantezin içindeki işlemleri bitirdiğiniz zaman geçerlidir. Bizim işlem önceliğimiz hala devam ediyor. Önce parantezin içi. Eksi 2'yi yazarım. Önce buna dokunmam. Geldim buna eksi 4. Yan yana duran iki işaretin çarpımı. Artı ile eksinin çarpımı eksi 2.
Buna dokunmadım. Dokunmadım. Eksi 4 eksi 2. Parantez yok burada gördüğünüz gibi şurada. Eksi 6 yapacaktır. Artık bu tek bir sayıya indi. Bakın parantezin içinde bir tane sayı var. Eksi 2. Yan yana duran iki işaretin çarpımı eksi ile eksinin çarpımı artı. Dolayısıyla eksi 2 ile artı 6'yı toplarsam bu işlemin sonucu artı 4 olacak. Yani parantez içinde işlemler varsa önce bu parantez içindeki işlemleri hallettikten sonra yan yana duran iki işaretin çarpımı. Sorularda görürsünüz eksi eksi 3 diye çarpacaksınız arkadaşlar. Artı 3 diyeceksiniz. Bunun da bir nedeni vardır ama o nedene hiç girmiyorum. Sadece bu şekilde bilmenizi ve matematik hayatınız boyunca da bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Böylece çıkarma işlemini ne yapmış olduk arkadaşlar? Öldürmüş olduk. Ona Allah rahmet eylesin diyebiliriz. Şimdi geleceğim. Daha çok, yani bütün sorularda bu işlemi yapacağım. Ama öncelikle vurgulamam gereken yer çarpmaya devam edebilmek için üslü sayılar. Ben size 6. sınıfta ısrarla üslü sayılarla ilgili bir tablo söylemiştim. Bunu yine kitabımızın, ders notumuzun 67. sayfasına bastırmıştım arkadaşlar. Bu sizin 6. sınıf notlarınızın arasında da var. Keza 68. sayfada da bir not var. Ona da geleceğim. Arkadaşlar üslü sayılar demiştim ki size 5. sınıfta ilk anlatmaya başladığımda peşinizi bırakmaz matematikte. Her yerde karşınıza çıkar. 5'te sadece karesi küpünü öğrenmiştiniz. 6'ya gelmiştiniz. Üslü sayıların hesabıyla alakalı işlem önceliği vesaire sorular senenin ilk başında 6. sınıfın ilk konusuydu. Bunları göstermiştik. Şimdi gelelim 7. sınıfta üslü sayılar. Fakat çok net söylüyorum. Benim burada anlattığım, videoda anlattığım, bugün anlattığım yerden 8. sınıf LGS'de %90 soru gelir arkadaşlar. 8'e geçeceksiniz, özel bir üslü sayı konusuyla karşılaşacaksınız. Biraz daha ilerlemiş halini göreceksiniz. Onun için benim burada anlattığımı tekrar söylüyorum, 8. sınıfta tekrar göreceksiniz ve sorularda defalarca kullanacaksınız. Büyük ihtimalle de evlatlar, büyük ihtimalle de sınavınızda soruyla karşılaşırsınız. Şimdi size üslü sayıları tanıtacak halim yok. Yani yıllardır biliyorsunuz. Şunu vurgulayalım arkadaşlar. Yani şey olsun, Yapmadık da demeyelim hiçbir şekilde. Üslü sayıları da hiç yapmıyor bu adam dedirtmeyelim. Burada arkadaşlar üslü sayı ne demekti? Bir sayının kendisiyle tekrarlı yoldan çarpımını kısa yoldan göstermekti. 7 tane 5'in çarpımını 5 üzeri 7 diye gösterirdik. Burada alttaki sayıya taban, üstteki sayıya üs veya kuvvet veya derece adını vermiştik, hatırlarsınız. Ve ısrarla şunu vurgulamıştım arkadaşlar. Ne demiştim size? Evlatlar rica ediyorum sizden rica ediyorum tabanla üssü çarpmayın demiştim, değil mi? Çarpmayın arkadaşlar. Ne yapın? Hesabınızı kitabınızı bileceksiniz. Sayfa 67'nin sağ tarafında şurada gördüğünüz tabloyu arkadaşlar, burada 2'nin 10'un 1. kuvvetine kadar, 3'ün 5. kuvvetine kadar, 4'ün 4. kuvvetine kadar, 5'in 4. kuvvetine kadar, 6'nın küpüne kadar ve arkadaşlar 7'den 25'e kadar, hatta 30-31'e kadar sayıların karelerini kesinlikle bilin demiştim. Bu sene ne kadar önemli olduğu bir kere daha ortaya çıkacak. Şimdi şunları bir kere daha vurgulayalım. Sayfa 67'nin sol tarafında işlemler var. 2 üzeri 6 gören gözler 64'ü görecek. 6'nın karesi 36. Ne çıkardım? Bir üslü ifadede tabanla üs yer değiştirdiğinde sonuç değişir. Tek bir tane değişmeyen var, onu söyleyeceğim. 3 üzeri 4 81'dir. 4 üzeri 3 64'tür. Evet, matematikte taban ve üssün yeri değiştiğinde sonucu değişmeyen tek üslü ifade 2 üzeri 4 ve 4 üzeri 2'dir. 2 üzeri 4 16, 4 üzeri 2 de 16 yapacaktır arkadaşlar. Ama yine vurguluyorum. A üzeri n diye bir ifade görmüşseniz ne olur? Tabanla üssü çarpmayın. Tabanla üssün çarpımı ayrı bir anlam ifade eder. Haberiniz olsun. Yine söylüyorum, defalarca söyledim. Benim buradaki tablodaki bilgiler olmazsa bu konu gitmez. 256 gören gözlerin 16'nın karesini, 8, 4'ün 4. kuvvetini, 2 üzeri 6'yı görmesi gerektiğini bilin. 128 gören gözün 2 üzeri 7 görmesi gerekliliğini bilin. 144 görmüşseniz 12'nin karesini görün arkadaşlar. Şimdi bunlara geleceğim. Sayfa 68'de bakın burada 1'den başlayıp 20'ye kadar sayıların karelerini vermişim arkadaşlar. Sizden ricam 21'in karesini de hesaplayın. 22'nin karesini de hesaplayın. 23'ün karesini de nokta nokta 31'in karesine kadar bilin. Neden 31'in karesi?
Bir dahaki yıl anlarsınız ne demek istediğimi. Bakın bilin, bu tabloları bir yere yazın. Kafa gözünüzün önünde dursun. Biri size 289 dedim mi 17'nin karesidir kardeşim diyebilirsiniz. Biri size 441 dediği zaman 21'in karesidir deyin arkadaşlar. Bakın deyin. Bu olmadan bu konuyla ilgili çok zorlanırsınız. 2 üzeri 6 kaçtı? Böyle düşün düşün dur arkadaşlar. Sadece 2 üzeri 6 olsa gam yemeyeceğim. Şimdi asıl muhabbete geliyoruz arkadaşlar. Evet, üslü sayı dedik ki bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımlarıdır. Bunda sıkıntı yok. Ama işin içerisine işaret girerse işte orada frene basacaksınız. Öyle bir frene basacaksınız ki acı bir ses çıkacak lastiklerden, irkileceksiniz. Ne oluyor ya diyeceksiniz. Bakın hepinize söylüyorum çok net. Eğer sayınız negatifse ve o negatif sayıyla alakalı kendisiyle çarpım karşınıza çıkıyorsa bir kere yerine 5 kere düşüneceksin arkadaşım. Ve gireceğin her sınavda da karşına getirirler. Bu kadar da net ifade ediyorum. İnşallah bu kadar net ifademi anlamışsınızdır diye de ümit ediyorum. Bakalım şimdi. Şimdi bu yazdıklarımı yazmanıza gerek yok. Zaten sorularda defalarca vurgulayacağım için arkadaşlar ne demek istediğimi göreceksiniz. Evet, haydi bismillah diyorum. Sadece izle, sadece dinle. Çıkan sonuç bizim için önemli. 2 üzeri 1 desem bana 2 dersiniz. 2'nin karesi desem 2 çarpı 2'den 4 dersiniz. Bu zaten artı bir sayıyla artı bir sayının çarpımı artıdır. Desem ki size 2'nin küpü nedir arkadaşlar? Hocam 3 tane 2'yi koy çarp artı 8 yapar. Çünkü işaretler artıdır. O zaman şu cümleyi yazmayın. Bu cümleler yazılı notunuzda göstereceğim. Şunu diyebilirim arkadaşlar. Pozitif bir sayının her kuvveti üssü ne olursa olsun sonucu, sayının her kuvvetinin sonucu daima pozitiftir. Bu çok basit. Size biri dedi ki 4 üzeri 5 kaçtır? Artı olduğu için artıdır. O da 1024 yapar dersiniz. Pozitifse sıkıntı yok. Ama iş negatif sayının kendisiyle çarpımına gelmişse ki çok gelecek, orada düşüneceksiniz. Orada duracaksınız. Yazdıracağım kuralı bileceksiniz. Bakın bakalım. Şimdi ben size desem ki eksi 2'nin birinci kuvveti. Ne yap? Eksi 2'yi bir defa kendisiyle çarp.
Eksi 2'nin karesi. Eksi 2'nin onun karesinin olduğunu göstermek için parantezde yazıyorum. Hocam niye böyle yazıyorsun da böyle yazmıyorsun? Bununla bunun anlamı farklı, ona geleceğim arkadaşlar. Eksi 2'nin karesi. Eksi 2 çarpı eksi 2. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2 kere 2 4. Eksi 2'nin küpü. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Önce işaret. Şimdiden söyleyelim. Zaten çok söyleyeceğim. Eğer üslü sayı var ve taban negatifse, matematik hayatınız boyunca önce o üslü sayının işaretini belirleyeceksiniz arkadaşlar. Kaçarı yok bunun. 8'de de çok kullanacaksınız bunu. Önce işaret, eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. Bunun sonucu eksi. 2'nin küpü de 8 yapar. Eksi 2 üzeri 4. 4 tane eksi 2'yi çarpıyorum arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı. 2 üzeri 4 16. Şimdi uzun uzun yazmayacağım. Bildiğim için yazacağım. 5 tane eksi 2'yi yan yana koyarsanız sonuç eksi 32. Eksi 2 üzeri 6 artı 64. Eksi 2 üzeri 7 eksi 128. Eksi 2 üzeri 8 artı 256. Konuyu 200'e eksi 2 üzerinden anlatıyorum. Ve kuralımız bütün sayılar için geçerli. Eğer işte devasa cümle, matematik hayatınızda öğrenci milletini en çok yoran cümlelerden, en çok atlanılan cümlelerden bir tanesi. Negatif bir sayının kuvvetini alıyorsanız önce işaret belirleyeceksiniz. Fakat negatif sayıların kuvvetleri bazen eksi, bazen artı gelmekte arkadaşlar. O zaman ne zaman eksi, ne zaman artı, işte burası önemli. Negatif bir sayının üssü, kuvveti tek bir sayıysa 1, 3, 5, 7 gibi negatif sayının tek kuvvetlerinin sonucu negatif, negatif sayıların çift kuvvetlerinin sonuçları pozitiftir arkadaşlar. İşte matematik hayatınıza devasa bir cümle. Negatif bir sayının üssü tekse sonuç negatif, negatif bir sayının üssü çiftse sonuç pozitif. Aman canım ne var bu kadar basit cümlede? İnşallah basittir, bir şey dediğim yok. Biri size eksi 1'in 250. kuvvetini soruyorsa 250 tane eksi 1'i yan yana koyup çarpamayacağına göre bakıyorum. Negatif bir sayının çift kuvvetinin sonucu artı, birin her kuvveti 1. Eksi 3 üzeri 5. Bakıyorum negatif bir sayının tek kuvveti, negatif sayının tek kuvveti negatif, 3 üzeri 5 gören gözler 243 görecek. Eksi 3 üzeri 4 dedim evlatlar. Negatif bir sayının çift kuvveti sonuç pozitif, 3 üzeri 4'ü 81 göremeyene yazıklar olsun derim. Fakat şimdi geldim çok kritik bir yere. Matematikte parantez süs eşyası değildir. Bunun anlamını söylüyorum. Eksi 3 sayısının dördüncü kuvvetini bul. Bulayım. Negatif bir sayının çift kuvvetinin sonucu artı 3 üzeri 4 81. Geldim buna. İşlem önceliğinde önce üslü sayı değil miydi? Evet. 3 üzeri 4'ün önünde eksi var. Bunun anlamı aslında budur arkadaşlar. Cevap eksi 80. Hocam hani negatif sayının çift kuvveti pozitif. Öyle bir şey yok ki. 3 üzeri 4'ün önünde eksi var. Bunda ise eksi 3'ün dördüncü kuvveti. 4 tane eksi 3'ü çarp var arkadaşlar. Bunda ise bununla şu hiç farklı bir şey değil. 3 üzeri 4'ün önünde eksi var. Eksi 81. Şunların ikisi aynı, bu farklı. Demek ki çift kuvvetin parantezin içinde mi dışında mı olması bizim için çok kritiktir. Sorularda bunu zaten çok soru çözeceğim için sadece şimdilik gösterdim. Bu yazdığım notlar arkadaşlar şurada mevcut. Sayfa 67'nin sağ tarafında benim yazdırdığım notlar var. 1.
Birin her kuvveti 1. 2. Bunu zaten biliyorsunuz. Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima 1. İşte üçüncü. Parantezin içinde negatif bir sayı var ve o parantezin dışında çift kuvvet varsa negatif sayıların çift kuvvetleri daima pozitif. Parantezin içi negatif ama dışında tek bir sayı varsa negatif sayıların tek kuvvetleri daima negatiftir arkadaşlar. Bu bilinmesi gereken bir gerçek. İkinci aşama, şuraya dikkat diye yazdığım arkadaşlar, çift kuvvetin parantezin dışında olduğuna veya parantezin içinde olmasına göre durumun değişeceğini bilin evlatlar. Hemen kalemi elinize alın. Şunu da yazın mesela. Eksi 5'in dördüncü kuvveti. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. 5 üzeri 4 625'tir. Şöyle yazsaydı bunu arkadaşlar, hiç parantez yok. Önce 5 üzeri 4'e hesapla 625, önüne eksi yazarsınız. Veya 5 üzeri 4'ün önünde eksi var. Onun da dışında parantez var. O da yine eksi 625 yapacaktır arkadaşlar. Bu öğretilenler bu konunun, bu yılın en kritik yerlerinden birisidir arkadaşlar. Negatif, yani pozitifse sıkıntı yok. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif. Ama iş negatif sayıysa, yani taban negatifse, o zaman siz önce neye bakacaksınız? Üst çift midir, tek midir? Çiftse sonuç pozitif, tekse sonuç negatif. Fakat parantezler önemli. Devam edelim. Sayfa 68. Burada da yine arkadaşlar başında negatif sayıların tek kuvveti, çift kuvvetini söylemişiz. Bu tabloyu bileceğinizi dile getirmiştim. Evet evlatlar, yine vurguluyorum. Üzerine basarak vurguluyorum. Üslü sayılar matematik hayatınızın çok önemli yerindedir. Üslü sayılar içerisinde negatif bir sayının tek sayı veya çift sayı kuvveti olması çok çok kritiktir. Zaten sorulara geldiğim zaman çözerken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bundan sonra parantez var, içinde bir tane sayı var ve yan yana işaretler varsa çarpma kuralıyla birlikte işimizi daha da basite indirgeyeceğiz.